Merhabalar, ben Ebru Küçükaydın.
Ben Cem Çon.
Bir 7+1 programına daha hoş geldiniz. Cem, dolu dolu bir 7 gün geçti ama biz 7 günü değerlendirmeyelim. 257 gün geçen belediye başkanlarını değerlendirelim.
250 günlük bir kazık. 7 ile başladık, 257'ye çıktı.
<laughs> Artı 250.
<laughs> Seçimlerin üzerinden 257 gün mü olmuş?
257 gün olmuş, yaklaşık 9 aydır yerel seçimlerden sonra yeni başkanlar görevlerinin başında, makamlarında oturuyor. Bilmiyorum belediye başkanları farkında mı ama kamuoyu ve gazeteciler yeni belediye başkanlarıyla ilgili olarak bir 6 aylık adına alışma deyin, adaptasyon deyin, 6 aylık bir süre tanımıştı. Yani eleştirisel bakılacak ya da değerlendirirken kamuoyunu rahatsız edecek uygulamalarla ilgili olarak hatalar düzeltilir, bir 6 aylık süreyi tanıyalım diye kendi aramızda konuşuyorduk. Ama bugün geldiğimizde 257 gün geçmiş ve 9. aya girmiş bir süreyi yaşıyoruz yerel yönetimlerde. Ve şimdi 19 ilçe artı Büyükşehir Belediyesi ile bir Antalya'yı değerlendirelim diyorum. Süremiz yeter mi bilmiyorum 19 ilçeye ama benim ilk aklıma gelen yeni gündeme getirdiğim Konyaaltı dosyası açtım.
Evet.
Konyaaltı Belediyesi ile ilgili. Cem arkadaşımızdı, Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan. Arkadaşımızdı, işçi sınıfından geliyordu. Yaşam şekli ve hayat felsefesi anlamında açıkça Cem Kotan'dan beklentimiz çok yüksekti. Ama ilk darbeyi anladığım kadarıyla senin yazılarından kendisi işçi sınıfından geliyor ama çalışanlarına, emekçilere karşı tutumuyla ilgili sıkıntılar yaşanıyor. Nedir bunlar Cem? Onları bir dinlemek isterim senden. Neler var Konyaaltı dosyasında?
Tabii ki. Şimdi şöyle, Cem Kotan daha önceden hepimizin tanıdığı, Muratpaşa Belediyesi'nden tanıdığımız bir isimdi. Dediğiniz gibi ilk başta böyle bir Antalya'da benim yazılarım ortadadır. Ben de çok heyecan yaratmadı ama genel anlamda bir heyecan yaratmıştı Cem Kotan. Şimdi Cem Kotan aslında Antalya'ya bir örnek olacak da bir formüldü. Yani Antalya derken belki Türkiye'ye örnek olacak bir formüldü. Çok ucu açıktı. Mesela işte Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz yapacağını yapmayacağını iyi kötü tahmin edebiliyorsunuz. İşte Ümit Uysal'ı zaten biliyorduk. Muhittin Böcek'i biliyorduk. Kent merkezinden bahsediyorum.
Ya gelmişleri geçmişleri biliyorduk.
Aynen Menderes Dal nerede olur, ne kadar olur, iyi kötü bir öngörümüz vardı falan ama Cem Kotan'ın başarısız olması da bir ihtimaldi. Çok başarılı olup Türkiye örnek bir model olması da Ovacık Belediye Başkanı gibi çok farklı bir yere de gidebilirdi. O yüzden de aslında biraz da ilgiyle izledik. Dediğiniz gibi bir 6 ay dedik ama 6 ayın üstüne bir 3 ay daha verdik. Bir 9 ay oldu ama olmadı. Şöyle olmadı.
Cem Kotan'ın kişiliğiyle ilgili şunu yaptı, bunu etti falan gibi bir şey söylemem. Yani bilgim de yok zaten, o saçma da olur. Ama ortada personelle ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Yani bu personel sıkıntıların başlıcası tabii olaya şeyden başlamak lazım bence. Maaşlarla ilgili. İşte Semiha, sen bunları artık çok da pelesenk oldu dillere, çok konuşmakla anlamlı bilmiyorum ama işte çok personel aldı bilmem ne falan filan, tamam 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 ama 9 ayda da bir çözüm üretmeniz gerekiyor. Yani belediyenin mevcuttaki çok bozuk olduğunu bildiğimiz mali yapısında bir şekilde düzeltmeniz gerekiyor geçen zaman içerisinde ya da en azından bir teşebbüs etmeniz lazım. Şimdi hala 2 ay geriden geliyor maaşlar. Arada 2 aylık bir fark var. Yanılmıyorsam Eylül ayının maaşını eksik aldılar. Ekim daha hiç verilmedi. Kasım zaten Aralık 15'te verilmesi gerekiyor. Birkaç gün içerisinde onun da verilmesi gerekiyor. Burada böyle bir eksiklikler var. Bu insanlar böyle büyük paralarla falan geçinen insanlar değil. Bunların birçoğu taşeron işçi. Yani ona göre kirasını ödeyecek, işte kredi kartının bilmem ne bilmem ne, yani insani olarak ödeyecek.
Faturalarını ödeyecek, insani haklarını
Bunu bir türlü sağlayamadı. Tabii ben bunu kasten yapmıştır, var da vermiyor falan diyemem ama neticede belediye başkanlığına talipken mesela bunu hatırlarsanız birlikte katıldığımız bir programda da konuşmuştuk. Devlette devamlılık vardır. Burada da bu borcun olmaması gerekiyor diyorlardı. Doğru, bu borcun olmaması gerekiyordu. Mali yapının böyle olmaması gerekiyordu. Ama talip olurken de bir şeye siz sonuçta bunu günahıyla sevabıyla talip oluyorsunuz.
bir strateji belirleyeceksin, bir vizyon belirleyeceksin.
Yani eğer sen zaten belediyenin borcuna hakim değilsen hiç olmayacaksın. Ya da belediyenin borcunu biliyorken buna göre bir etkin program uygulayamayacaksan hiç olmayacaksın. Bugün mesela Kepez Belediyesi'nde çok ciddi bir borcu vardı. Bildiğim kadarıyla 1.3 milyar lira gibi, yani ortalama söylüyorum ama Kepez Belediyesi'nin 1.3 milyar lira borcu vardı bildiğim kadarıyla.
Tüm belediyelerin olduğu gibi Kepez Belediye, evet.
Şimdi baktığınızda demek ki gelir gider dengesi oturmuş ki borcu bildiğim kadarıyla 800-900 bin milyon lira düşmüş. 400 milyon lira falan bir borç ödenmiş. Öte yandan maaşla ilgili herhangi bir duyum almadım. Herhalde düzenli alıyorlar diye düşünüyorum.
Cem, burada benim de dikkatimi çeken şu, tamam kaynak yaratacak yatırımlar söz konusu olmayabilir ama yani zaman yetmeyebilir, 6 aylık süreçte, 9 aylık süreçte yeterli olmayabilir ama biliyorsun Sayıştay raporlarına bakarken de haber yapmadığım ama dikkatimi çeken bir konu vardı. Konyaaltı Belediyesi Cem Kotan dönemi geldikten sonra da tahsilatları yapmıyor. Mesela biliyorsun Konyaaltı bölgesinde bir kaynak var, su kaynağı.
Evet.
Onu işleten de bir firma var. Bir yıllık kira bedeli ve belediyeye ödemesi gereken bedeller ödenmemiş mesela. Yani birçok örnek verebileceğim noktada oradaki liyakat anlamında da işleyişte de sıkıntı var gibi belediyenin.
Şimdi şöyle, ona kesin katılıyorum. Ben bu dediğinizi bilmiyordum ama
Hı hı.
Alacaklarla ilgili sanıyorum biraz atamalar hızlı yapıldı. Hızlı yapıldığı için şimdi belediyelerin bazı, nasıl söyleyeyim, belediyenin hafızaları vardır. Mesela bunları elde tutmanız çok değerlidir aslında. Mesela bildiğim kadarıyla Semih Esen döneminden kalma şu anda herhangi bir belediye başkan yardımcısı yok orada. Tamamı değişti diye biliyorum. Yanılıyorsam düzelt ya da düzeltsinler bilmiyorum.
Yok. Evet.
Sen de belki bilmiyorsundur ama bildiğim kadarıyla tamamı değişti. Halbuki bana göre işlerinde bir tanesi, yani iyi olur, kötü olur, neyse kontrolünüzde olur. En azından bunu belli geçişlerle yaparsınız. Mesela şimdi belediye başkan yardımcısı demişken bir başka muhabbet açayım onunla ilgili. Mesela Müge Hanım var orada. Belediye başkan yardımcısı.
Evet, milletvekili adayıydı.
Milletvekili mesela geçtiğimiz günlerde Müge Hanım mesela bir basın açıklaması yaptı.
Konyaaltı Belediye Başkan adayıydı.
Basın açıklamasında dedi ki Türk kadınıyla ilgili. Çok normal değil mi yani? Olabilir. Sen hiç hayatında Ebru 30 küsur yıldır bu işi yapıyorsun benim gibi sanıyorum.
Evet.
Hiçbir belediye başkan yardımcısının belediyesinin konusu dışında hiç basın açıklaması yaptığını duydun mu?
Duymadım.
Ben de ilk kez duydum. Yani benim bildiğim belediyelik o da genellikle zaten başkan yapar bu tip açıklamaları. Ya vekaleten katıldığı bir yerde belediyeyle ilgili bir takım açıklamalar yapar ya da döner bir gazetecinin örneğin sorusu vardır. O da onun birimiyle ilgilidir. Olur mu? Onun karşılığını verir.
Artı mevcut ilçe başkanı da bir kadın.
Kaldı ki
Yani siyasi bir açıklama da varsa orada belediye başkanı dışında Konyaaltı ilçe başkanı.
orada yapılabilir. Aynen öyle. Kaldı ki bu nereye gidiyor? Müge Hanım geçtiğimiz dönemde belediye başkanı adayıydı. Yani şu anda bendeki izlenim şu. Gelecek dönem belediye başkanı adayı. Aday adayı en azından. Bunu gördüğünüz zaman şimdi böyle bir ekipten de yani mesela ben Müge Hanım'ın Cem Kotan'ı getirmediğini biliyorum. Genel merkezler tarafından angaje edildiğini biliyorum. Şimdi kendi ekibinizi kuramadığınız zaman da bu sıkıntıdır yani.
Keşke orada demek ki seçim devam ediyor. Seçim süreci devam ediyor.
Aslında devam etmiş oluyor yani baktığınız zaman
Hala kendini Konyaaltı Belediye Başkanı adayı zannediyor Müge Hanım herhalde. Keşke hizmette yarışsalar. Keşke emekçiye verecekleri kaynakların yaratılmasıyla ilgili kaynak yaratmada ya da tahsilatta
içimde birisi var, bir süre sonra ön plana çıkmada yarışacaklar gibi duruyor. Yani
tek bir isimle de kalacağını düşünmüyorum ben.
şimdi ikinci konu içeride yapılan bir takım atamalar. Tamam, ekonomik olarak sıkıntıdasınız, maaş veremiyorsunuz, bu paylaşılabilir bir durum. İşte sendika ile beraber eylem yaptı Sayın Başkan, o eyleme katıldık bunu.
Komediydi bence o. Evet.
<laughs> Yani
Neyse kusura bakmayın ama komediydi yani. Bizde de otur.
bence de öyleydi de neyse, yarım simit falan filan. O da bana şunu derler yani Mercedes arabanla gelip yarım simit yiyip sonra lük rezidansına mı gittin diye de sorarlar da oralarda gitmiyor ben.
Ya Cem laftan lafa geçiyoruz da Cem'i işçi sınıfı olarak <laughs> belirttik. Bütün kamuoyu biliyor artık yani Cem'in belediye başkanı seçildikten sonra artık bir villada oturduğu, Vito arabalara bindiği şeklinde.
Mesele tabii başkanın nerede oturduğu da değil. Mesele şu. Mesele bir yandan maaşları ödeyemiyorken böyle bir durum bu çok konuşulur hale geliyor.
Evet, bu durumda oldu. Evet.
Yoksa kim mesela Ümit Uysal nerede oturuyor biliyor musun? Ben bilmiyorum mesela. Ne bileyim Muhittin Böcek nerede oturuyor bilmiyorum ama siz maaşları ödeyemediğiniz zaman artık onlar dikkat çekmeye başlıyor.
Dikkat çeker.
Şimdi bir diğer konu kendi belediyenin içerisinde çok ilginç atamalar yapılmış. Yani bence bu da bir takım tepkilere neden olmuş. İşte atıyorum mesela İki tane örnek vermek isterim. Ya gazetede bugün var detaylarıyla ama buradan da bir bahsetmiş olalım. İki tanesi benim çok ilgimi çekti. Mesela bir tanesi deprem anında konum belirlemede kullanılan bir teknik personel. Teknik personel gidiyor, Furkan Çalışır sanıyorum veya Başarı mı? Furkan isimli bir personel. Gidiyor, deprem alanına gidiyor. Orada işte coğrafi konumlamalar yapıyor. Zaten onun uzmanı. İşlemleri yaptıktan sonra geliyorlar. Deprem bitiyor. Depremden sonra işte belediye başkanı değişiyor. Sonra sanıyorum bir gençlik kolları başkanı seçimi yapılıyor. Orada bir ters düşme sonucunda sendikaya soruyor. Benden beden işçisi diye bir imza almak istiyorlar. Atayım mı diye. Sendikada nasıl bir sendikaysa bilmiyorum. Atabilirsin diyor. O imzayı attıktan sonra çöpe veriyorlar çocuğu.
Güzel.
Ya bayağı çöp, süpürgeci.
Yani yaptıklarında bir geçerli sebebi var mı yani?
Süpürgeci. Hiçbir şey olmadan süpürgeci olarak veriyorlar.
Mobbing uygulanıyor aslında bak.
Ya ve çocuk da istifa ediyor. Bir başka olay mesela Konyaaltı bana göre Antalya'nın selde özellikle seli baz alırsak afet anında en önemli ilçelerinden bir tanesi diye düşünüyorum. İşte tsunamiler, boğaçaylar, seller vesaire vesaire, dere az yatağına yapılmış binalar.
Boğaçay
Dolayısıyla oradaki problemleri bugün herkes biliyor. Yani insanları ürkütmek istemiyorum ama maalesef o gibi.
en ihtiyaç olan personelden biri.
Bunların başına avukat getiriliyor. Bu avukat da kimdir? Semih Eser dönemindeki hukuk işleri müdürü Nesrin Hanım getiriyor. Şimdi orada hani bu işi biraz ben de anlamadım.
Avukat ne yapabilir ki burada?
Şimdi avukat da ben zaten Nesrin Hanım da diyor ki ben bu işte çok anlamam.
Özel bir eğitim gerektiren bir alan mı?
Birine vekalet vereyim diyor. Orada birine vekalet veriyor. Vekalet verdiği kişi de işin garip tarafı bir şefe vekalet vermesi lazım. Fakat o verdiği de daha önce yol çizgi uzmanı.
Yol çizgi uzmanı afetin başına.
Sinan Toprak diye orada bu sefer şef olarak onu gösteriyorlar ama şef de değil, yasal olarak şef de yapmıyorlar çünkü sivil savunma uzmanı değil. Bu arada bir başka sivil savunma uzmanı var, kenarda oturuyor, ona bir görev verilmiyor. Buna o görev veriliyor fakat şeflik verilemiyor çünkü sivil savunma uzmanı değil. Şu andaki yönetim ona bağlı sivil savunmanın. Şimdi bunlar bana göre garabettir yani.
Ve birçok örnek var anladığım kadarıyla bununla ilgili.
Ya bir sürü yani işte eski kültür müdürü almışlar, kültür müdürlüğünde müdür vekiliyken şimdi orada personel olmuş.
Sayısız.
İnsan kaynakları müdürü personel olmuş falan. Bunlar bence doğru işler değil. Yani yaptığınız şeyleri de o eski yönetimin adamı ya da bizden değil diye mi düşünülüyor bilmiyorum. Ya da gerçekten çok mu yetersizler onu da bilmiyorum ama devletin de
Canım daha önceki de Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanıydı. Ondan önceki de Cumhuriyet Halk Partili.
AK Parti'ydi yani devletin kendine ait bir takım temayülleri vardır. Onun dışına da aykırı hareket edemezsiniz. Uymak zorundasınız ki bugün mesela dün özür dilerim bir genelge geldi. Bilmiyorum gördünüz mü onu?
Gördüm genelgeyi.
Gene Konyaaltı Belediyesi'nden.
Yani bana göre hani normalde tabii ki bir belediyenin disiplini sağlamak belediye başkanının görevidir falan ama yani neredeyse tırnaklarınızı uzatmayın, çoraplarınızı her gün değiştirin yazılmayan bir şey kalmış. Yani geri kalan ne varsa yazmışlar oraya. Yani mesela şortla gelirdi.
Bunu yazıya dökecek kadar vahim bir durum mu var içeride acaba yani?
Bilemiyorum yani mesela kılık kıyafetinize dikkat edin demiş.
Ya birimde bu bir aksilik yani mevcut mevzuata diyeyim ben.
Yani kılık kıyafete
Mevcut yaşam şekline, mevcut yönetim anlayışına uymayan birileri varsa zaten o birimi müdür çağırır. Senin bu kıyafetin buraya uygun değil diyebilir en fazla yani söyleyebileceğim. Ya da bu üslubun hiç uygun değil diyebilir.
işte koridorda görüşmeyin, koridorda telefonla konuşmayın falan gibi yani böyle şey çok fazla.
Anlam veremedim. Ha, ben buradayım mı göstermek için onlar yazıya dökülüp de belirtiyor.
Vallahi bilemedim açıkçası.
Benim sadece naçizane bir şeyim olacak, önerim. Cem Kotan belediye başkanımız ama kardeşimiz, yani bu memlekete hizmet etmek için de o koltuğa oturdu. Ama sevgili Cem, 5 yılı tamamladıktan sonra sandığı önce belediyenin içine koyacaksın. İçerisini şekillendirmeden, içerisinin stratejisini belirlemeden, içerisinin gelecek planlarını yapmadan, liyakatlı bir sistem kurmadan Konyaaltı'na hizmet verme şansın yok. Biz de bu memlekette gazetecilik yapan, kimimize abla dersin, kimimize kardeşim dersin. Sonuçta birlikte hareket ettik, birlikte bu kent için bir şeyler yapmaya çalıştık. Görünen şu ki sen 5 yılda beklemeye gerek yok. Bir yıl sonra bu sandığı belediyenin içine koyduğun zaman sen orada seçim kaybedeceksin. Öncelikle bunu söylemem gerek. Başarılı olman için mevcut olduğun toprağa doyurman gerek. Yani sen emekçi, birlikte hizmet verdiğin emekçi insanların önce alnının teri kurumadan o yatırımları, o kaynakları bulmak zorundasın. Ondan sonra da liyakatli bir sistemle yaptığın, yani Cem'in anlattığına göre kamuoyuna yansıyan konularla da ilgili olarak benim gördüğüm en detaylı şey, yaptığında ayakları dörde oturmuyor. Yani işinin uzmanı bir adamı aldığın zaman ondan daha profesyonel bir adamı oraya getirmen gerekiyor. Ya anlam da teşkil etmiyor yaptıklarıyla da ilgili. O yüzden şaşırıyorum.
Tabii şimdi bu burada tabii daha başka örnekleri de olan. Cem Kotan bundan sonrasını nasıl başarır bilmiyorum. Kaynaklar yaratabilir mi bilmiyorum ama şundan eminim. Bence az önceki bahsettiğimiz, söylediniz ya, genelgeyle ilgili konuştuk. Bu genelgenin altında yatan şey de bence personelin dışarıda konuşuyor olması. Bir nevi buna olan bir tepki olabilir bu. Ama maaşı ödemediğiniz sürece tepkilerden asla kurtulamazsınız. Bir zamanlar aynısını nerede gördük biz? Döşemealtı'nda gördük hatırlarsanız.
Evet.
Ki bu kadar uzamamıştı süreler. Böyle 3 ay falan bulmamıştı orada. Ona rağmen orada çok ciddi dedikodular oluyordu maaşlar ödenmediği için.
Yani şu da var. Cem Kotan belediyede o verdiğimiz süreyi iyi değerlendirsin diye beklerken Cem Kotan'ın siyasette de bir takım yanlışlıkları var.
Yani ister istemez bu cümleyi de kuracağım. Bu süreçleri geçirirken tabii ki bu kentte bu konuda ona kucak açmış. Mesela Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı var. Muhittin Böcek. Bugün Muhittin Böcek'le Cem Kotan'ın arası kötü.
Evet, bozulmuş.
Neden? Neden? Çünkü Cem Kotan belediyenin emekçilerinin maaşını nasıl öderim, kaynak yaratırım derken partisinin gençlik kolları seçimine müdahil olup buna ben karar veririm deme lüksüne sahip olabiliyor. Böyle bir lüks yok. Kadın Kolları Genel Başkanı seçilirken genel merkezin müdahalesinin bir benzerini genel merkez istiyor diye bu kentin seçilmiş Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'nı bir kenara itip de burada ben genel merkez böyle istiyor, ben de bu noktada bu kişi seçilmek zorundadır diye müdahale edemez.
Evet.
Yani herkes işine bakacak. Ben onu diyorum.
Maalesef Cumhuriyet Halk Partisi bu hastalığından kurtulamıyor. Belediye başkanları bu tip seçimlere müdahale etmeye devam ediyor. Ama ben sadece şunu söylerim, ben siyasetçi değilim. Ben anlamam ama dışarıdan görüneni söyleyeyim. Siz bir yere müdahil olup oradaki seçimleri aldığınızı zannederseniz 55 tane seçim alırken 45'inizi karşınıza alırsınız. Bence siyaseten hiç akıllı bir işte değildir bu tip seçimlere müdahale etmek diye tamamlıyorum.
Katılıyorum ben de. Şimdi zamanımız fazla yetmeyecek ama ben mesela Manavgat'ta Sururi Çorabatur'a, Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekili Sururi Çorabatur'un otelinin hemen yanında belediyenin dahil olduğu bir parsel, ortak olduğu bir parselde encümen kararı alınarak zaten Sururi Çorabatur'un oteli kullanıyormuş o parseli. Karar alınıp, encümende karar alınıp satışının verilmesi. İhale falan yok, doğrudan satış. Yani direkt Sururi Bey'e bunun satılacak. Benim burada dikkatimi çeken şey şu. Daha çok Antalya Büyükşehir
Ama ihalesi nasıl yapabilirler ki ya?
doğrudan satış.
Doğrudan
Teklif alabilirler yani.
satışta yapabiliyorlar mı?
Maddesi encümen kararıyla.
Onu teminde yaparlar da satışta ben de ilk kez duydum.
Encümen kararıyla yapabiliyorlar. Encümen kararıyla.
İlginç.
Öyle bir maddede geçti. Bunu gündeme getirdik. Benim dikkatimi çeken bir şey şu. Biz AK Parti ile MHP'nin birlikte ittifak kurduğunu biliyoruz. Birçok mecliste, başta Antalya Büyükşehir Meclisi olmak üzere, şimdi Manavgat'ta da gördüm. Bu karar alınırken AK Parti CHP oylarıyla geçiyor. MHP yine çekimser. Böyle ilginç tablolar da çıkıyor. Yani çok şeye gebe gözüküyor yerel yönetimlerde mecliste.
Meclislerde diyorsun ki Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti ittifakları oluyor.
Evet, ittifaklar olmaya başlıyor.
Ama tersini bir tane hatırlatabilirim sana. CHP ile MHP'nin ittifak yaptığı. Nedir o? Kepez'de Mesut Kocagöz cezaevindeyken yerine gelen Emre Bey'in oylamasında AK Parti çekimser kalmıştı ama MHP Mesut Kocagöz'ün tercihine saygı duyuyoruz diyerek desteklemişlerdi.
CHP desteklemişti. Desteklemişti. Evet.
Orada bana göre ince de bir jest yapmışlardı.
İlginç meclislerde yaşanacak gibi gözüküyor.
<laughs> Evet.
Ne bileyim, dikkatimi çeken, yani sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla Korkuteli, Saniye Can Caran. Hanımefendi, pardon.
Can yok. Saniye Caran. Hasan Can Caran eşi.
Hasan Can Caran dedim.
Ama sanıyorum ortaklığı söyleyeceksin ama sen zaten isimlerde de yapmışsın ama.
<laughs> Karı kocalar zaten.
<laughs>
Hasan Bey biliyorsun son dakika olamayınca eşi olmuştu. Buraya kadar anlıyoruz ama eş başkan gibi davranıyor Hasan Can Caran. Yani eşine fırsat vermiyor.
Korkuteli Belediyesi deyince tabii aklıma da şey geldi. Şimdi mesela şurada da bir çarpıklık yok mu? Korkuteli Belediye Başkanı bir aday belirlediniz. Aday adayı belirlediniz. Başvurdunuz ve olmadı. Onun yerine eşini aday yapmayı doğru buluyor musunuz?
Çok bulmuyorum ben.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi sadece aynen öyle yani.
Babadan oğula geçer gibi kadın olmadı koca olsun, koca olmadı karı olsun, öyle olmaz yani.
Ben doğru bulmuyorum açıkçası. Orada tamam Hasan Can Caran'ın kendine belki doğru, belki yanlış, olmalı olmamalı ayrı bir hukuki sıkıntısı çıktı mı?
Şeyde bile uygun bulmuyoruz ya. Belediye başkanı, kayınbiraderi, akrabası belediyede görev almasına uygun bulmuyoruz da seçim.
Ve işin garip tarafı ne biliyor musunuz? Bu bir gelenek haline geliyor. Niye? Aynısını aslında Kepez'de de yaşadık. İYİ Parti adayı İrfan Yılmaz'dı. İrfan Yılmaz da aynı şekilde aday olamayınca kardeşini aday gösterdi.
Kardeşi.
Ve bir kısım kişi hala şey biliyordu. İYİ Parti oy verirken İrfan Bey'i aday biliyordu.
İrfan Bey.
Yani bu hakikaten babadan oğula geçer gibi.
İlginç.
Tuhaf. Evet.
Bu hafta da bitti. Görüşmek dileğiyle.
İyi haftalar efendim.